Ben gönüllerde eser bırakmaya çalışıyorum. Benim elim sizin omzunuzda olacak ama sizin iki eliniz de benim iki yakamda olacak. Şanslarımdan bir tanesi de pandemi. Pandemi bize geçmişimizi, pandemi bize kültürümüzü, pandemi bize geleneklerimizi hatırlattı. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bu sözde kalmadı pandemi döneminde. Atakum'da hiç sözde kalmadı. Pandemi benim ve tüm belediyelerin ve hatta devletin kendisinin proje seyrini değiştirdi. Niye? Yaşam tarzımız, yaşam biçimimiz değiştirdi. Yaşamdaki önceliklerimiz, ihtiyaç önceliklerimiz değişti. Belediyenin faaliyet alanlarının öncelikleri değişti. Pandemiyle birlikte bizim, zaten öyle de düşünüyordum, herkesin her türlü sorununa, özellikle yemeyle, içmeyle, günlük ihtiyaçlarını karşılayabilecek tüm sorunlarına ulaşmamız ve çözüm üretmemiz gibi bir gündemle karşılaştık ve öncelikle onu yapmaya başladık. Pandemiden önce özellikle sanayi kentlerinden işsiz kalıp kırsal mahallelere, ana baba evine dönen hemşehrilerimiz olmuştu. Onların ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bir takım faaliyetleri yürütüyorduk. Pandemide benzer faaliyetlerin çapını artırdı. Evde kalmak durumunda olan işte belli yaş grubunun üzerindeki hemşehrilerimiz parası var, pulu var, bankada hesabı var ama dolabı boşaldı. Pazardan alışveriş yapması gerekiyor, sokağa çıkamıyor. Biz onlardan bir iletişim hattı oluşturduk, onların ihtiyaçlarını aldık. Gönüllüler, belediye çalışanları gittik, alışverişlerini yaptık, evlerinde teslim ettik. Geniş bir gönüllü ağı oluşturduk. Karı koca yaşlı, normal koşullarda birbirlerine bakabiliyorlar ya da kendi ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Bir süre evde kaldıktan sonra hareketleri azaldı ve o hareketleri daraldı. Evde bakıma ihtiyaçları olduğunu hissettik ve evde bakım hizmetleri başlattık. Kent konseyini çok aktif olarak çalıştırıyoruz. Kent konseyinde çok sayıda gönüllü var. Doktorundan, avukatından, psikoloğundan, sosyoloğundan, her öğretmeninden herkes ben de varım diyor. Kendisine bir görev alanı tayin ediyor ve hepsini sahada değerlendirip çalıştırabiliyoruz. Bu altını çizdiğim şey önemli bir şey. Komşuluk hukuku, dayanışma kültürü, kent kültürü, kent demokrasisi, birlikte yönetim diye sürekli dilimizden bırakmadığımız sözlerin pratiğe geçirilmesi, hayata geçirilmesi. Herkes kendi kentinin sorunlarına ilişkin çalışıyor. Bu arada eleştiriyor, bu arada öneriyor, pratikte bir takım şeylerin eksik ya da fazla olduğunu görüyor, bize aktarıyor, biz de kendimizi yeniliyoruz. Müthiş bir tempo sergiledik. Benim şanslarımdan bir tanesi de pandemi. Ne demek pandemi şans? Pandemi bize geçmişimizi, pandemi bize kültürümüzü, pandemi bize geleneklerimizi hatırlattı. Hani biz demez miyiz hepimiz? Tüm siyasetçiler bir saatlik konuşmalarında şöyle bir cümle kurarlar. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bu sözde kalmadı pandemi döneminde. Atakum'da hiç sözde kalmadı. Akşam evde Torununa, oğluna, kocasına yemek yapabilecek dolabında şey yok, yemeklik yok ama söyleyemiyor. İhtiyacım var benim diyemiyor. Komşusu arıyor beni. Falanca evde, falanca yerin durumu bu, sana söyleyemiyor, takip et diyor. Ben işte arkadaşlarımı adresini getirip işte ne varsa bir evde ne olabilirse işte o gıda kolilerinin içinde onlar var. Götürüyorlar, kapısının zilini çalıyorlar. Bize belediye başkanımızın selamı var, gönderdi diyorlar, bırakıp dönüp geliyorlar. Öyle resim mesim falan çektirmiyoruz. Kimsenin gururunu zedelemiyoruz. Derdimiz o değil. Derdimiz reklam yapmak değil. Derdimiz o insanları mutlu edebilmek. Pandemiyle birlikte mesela Türkiye'de hemen altını çizebileceğim bizim kültür tesislerimiz var. Orada maske üretimine başladık. Türkiye'de ilk kez bir şey keşfettik. Maske, bizim bildiğimiz, şu anda kullandığımız maske işitme engellilerde sorun çıkardı. Niye? İşitme engellilerin iletişim kurabilmeleri için dudak hareketlerinin, ağız mimiklerinin görülmesi gerekiyor. Kapalı maske bunu engelledi. Ne yapalım? Şeffaf maske üretelim. Hemen hem işitme engellilerin önerisi hem de bizim atölyelerimizdeki arkadaşlarımızın önerisiyle hemen Türkiye'de ilk kez ağız hareketlerini, mimikleri gösteren şeffaf maske ürettik. İşitme engelliler rahat iletişim kurabilsinler diye. Türkiye'nin her yerinde hem haber konusu oldu hem her yerinden bizden maske istediler. Bu örnek hem işte şeylerden, doktorlardan şey de aldık, olumlu görüş de aldık. Bu sağlığa uygundur, koruyucu özelliği vardır gibi. Onu tüm belediyelerimize dağıttık ve Türkiye'ye ondan sonra dağıldı. En büyük sorun işsizlik. Hem belediyenin sorunu bu, hem ailelerin, Türk toplumunun sorunu, hem de devletin sorunu. Ben şunu yapamıyorum, yani ben ne yapayım işte, zaten var olan işçinin maaşını zor ödüyorum deyip akşam eve gelip uyuyamıyorum. Geliyor anası, babası, bilmem nesi, çünkü ben yaşadım onu biliyorum. Hepsini de tanıyorum. Avukatlıktan tanıyorum, siyasetten tanıyorum, komşuluk ilişkilerimle tanıyorum. Geliyor, ağlıyor, inliyor, bilmem ne ediyor. Çocuğum işsiz, evlendiremiyorum, işte bilmem nişanlısı nişanlı atacak filan. Her birinin hikayesi birbirinin aynısı. Böyle zor bir süreç var. Geliyor, anlıyorlar, anlatıyorlar. Ben tabii kendimce işte mazeretlerim var, onları anlatıyorum ama o benim üzerime siniyor ve birikiyor. Akşam eve gittiğimde yemek yemeden bir 15-20 dakika televizyonun karşısında uyuklayamazsam konuşamıyorum eşimle, çocuklarımla konuşamıyorum. O gücü kendimde bulamıyorum. Bu iyi bir şey mi? İnsan olarak iyi bir şey. Hani ben senin derdinle dertleneceğim falan diyordum ya. O ben siyaset olsun diye dediğim bir şey değil. Ya da keşfettiğim bir cümle değil. Benim yaşam biçimimden kaynaklanan, benim geride bıraktığım yıllarımın bendeki özeti o cümle. Ben öyleyim, avukatken de öyleydim ben. Ben çocukken de öyleymişim, babaannem anlatırdı. Sen çocukken bile kimseyle kavga etmedin derdi.
Hep verirdin derdi. Benim anam 7 tane çocuğu var rahmetli. 7'si birden biz senin sırtına bineceğiz dese, hayır canım ben sizi nasıl taşıyacağım demezdi. Bana anamın genleri geçmiş. Şu anda belediye başkanı olarak onun ağırlığı bende, yaşamımda çok ciddi bir şekilde, bende değil sadece. Eşimde ve çocuklarıma da sirayet ediyor bu. Çünkü bendeki fiziksel ve zihinsel yorgunluk eve gelince eve de çöküyor. Buradan çıkmam lazım. Buradan Atakumların bana desteğiyle çıkabilirim. Bir çağrı yapayım. Yani olabildiğince gayret gösteriyorum. İstihdam kapıları açmaya çalışıyorum. Yani ben de öyle kayınbirader, mayınbirader yok biliyorsunuz. Herkesin orada yatırım yapan işte yeni işte oteldir, sosyal tesistir, hizmet sektörüdür. Kim ne açıyorsa belediye başkanı olarak, belediye bürokrasi olarak kolaylıklar gösteriyoruz, yardımcı oluyoruz. En son ruhsatını verirken oraya ilişkin hazırladığımız isimler var. Genç yaşta meslek edindirme kurslarında hazırlıyoruz. Şu kişilerin hepsi Atakumlu. Senin aradığın adamlar, meslekleri, eğitimlerini biz verdik. Bunların içinden çalıştıracaklarını bunların içinden seç. Senden istediğimiz sadece bu diyoruz. Türkiye'nin özellikle gençlerin %30'undan fazlası işsiz artık. Resmi rakamlar da bu. Daha evvel biz söylüyorduk. Şimdi resmi rakamlarda söylemeye başladı. %30-35 bandında özellikle gençlerde ciddi işsizlik var. Atakum nüfusunun yarısı 30 yaşın altında. Atakum'da bu işsizlik daha çok. Benden iş talep eden 6.000'e yakın CV var belediyede. Ben şunu söylüyorum, 6.000 kişiye iş verebilme olanağım yok belediye olarak. Ben bir ilçe belediyesiyim. Ama hiçbirinizin çocuğu, hiçbirinizin torunu aç yatmayacak diyorum. Yemeyeceğim, içmeyeceğim, her türlü olanağımı ortaya sereceğim. Hiç kimsenin Atakum'da hiçbir ailenin torunu ve çocuğu aç yatmayacak. Şu ana kadar da öyle bir şey olmadı çok şükür. Bunu takip ediyorum. Yeniden hadi arkadaş biz bu ülkeyi zor koşullarda kurduk. Yine öyle zor bir dönemden geçiyoruz. Büyük bir dayanışmaya ihtiyacımız var diyerek buradan çıkabiliriz. Pandemi bize var olan ama bizim kültürümüzün özellikle son dönemde unuttuğu toprağı bize hatırlattı. Toprak bizim vatanımızın bir parçası. Toprak özgürlük demek. Toprak vatan demek. Biz toprağımızı kullanmıyorduk, toprağımızı ekmiyorduk, toprağımızı biçmiyorduk. Toprağın üzerinde işte 30 katlı, 40 katlı apartmanlar yaptığımızda görevimizi yaptığımızı sanıyorduk. Değil. Toprak üretim kaynağı, toprak fabrika demek. Toprak insanları besleyen ana girdi demek, ana ham madde demek. Biz bunu ihmal etmiştik. Toprağı yeniden keşfettik. Toprakla birlikte tohumu keşfettik. Tohum özgürlüktür dedik. Tohum vatandır dedik. Ata tohumuna ulaştık ve şu anda tohum merkezi oluşturduk, tohum bankası oluşturduk.
Belli aralıklarla takas yapıyoruz. Kimin elinde ata tohumu varsa o bize veriyor. Bir onda olmayanı biz ona veriyoruz. Şu anda geçen bir buna benzer bir takas günü düzenledik. Arkadaşlarımın bana söylediği 392 çeşit ata tohumuna ulaştı bizim tohum bankamız. Bir bölümünü oradaki tohum bankasının etrafında 1-1,5 dönümlük bir alanımız var. Orada küçük çoğaltmalar yapıyoruz. Onun ötesinde kentin içinde alanlarımız var. Mesela karakılçık buğday ektik geçen sene 8 dönümlük bir alana 1'e 10 verdi. Ona zaten o buğdayın adı 1'e 10'dur. Yani şu demek, bir tanesi buğdayın bir tanesi hasat zamanı 10 tane oluyor. En verimli buğday türlerinden bir tanesi ve biz de Karadeniz'de o tohumla en verimli sonucu aldık. Aşağı yukarı şimdi bu sene 70-80 dönümlük bir alana ektik. Önümüzdeki yıllarda ekicilere, çiftçilere dağıtarak gideceğiz. Liza buğdayı o da bizim coğrafyamızın 100-150 yıllık bir buğdayıdır. Onu bir 7-8 dönümlük bir yere ektik. Önümüzdeki sene onu çiftçilere dağıtacağız. Çiftçilere, mesela benim babam 80 küsur yaşında, babam bu tohum türlerini biliyor. Onları ekmiş, biçmiş. Hayvan ırklarını biliyor. Bizim bu coğrafyamızın, Karadeniz coğrafyası, engebeli coğrafya, dağlık coğrafya biliyor. Biz o tohumlarımızdan, ırklarımızdan, hayvan ırklarımızdan uzaklaşmışız. Geri onlara dönmeye çalışıyoruz. Niye? Bizim kültürümüzde var olan tohum çeşitleri ve hayvan ırkları hem eti sütü bizim kültürümüze, beslenmemize çok uygun, hem de bizim coğrafyamıza, iklim koşullarımıza uygun. Onu yeniden keşfediyoruz, onu anlatmaya çalışıyoruz. Hem köylüleri tarım alanında eğitiyoruz, ziraat mühendislerimiz, veterinerlerimiz aracılığıyla, hem de destek olmaya çalışıyoruz. Tavuktan tutun, Jersey düvesine kadar her köy çiftçi evine girmeye çalışıyoruz. Bundan sonraki dönemde bu pandemi kalktığında ben köye gittiğimde köyün işte ortak toplanma alanına, muhtarın evine falan gitmeyeceğim. Köyün ilk girişindeki evin ahılına gireceğim çünkü orada benim bir girdim olacak. Ya tavuk olacak, ya düve olacak, ya başka bir şey olacak. Gideceğim, önce onu soracağım. Benim sarı kızım ne oldu falan diye soracağım. Çil horozum ne oldu? Duruyor mu? Yediniz mi? İçtiniz mi? Bakıyor musunuz? Besliyor musunuz? Bu tip ilişki kurmaya çalışıyorum köylülerle. Onları topraklarıyla barıştırmaya çalışıyorum. Ürettirmeye çalışıyorum. Onları örgütlemeye çalışıyorum. Kooperatif kurduk, kooperatif marifetiyle. Onların ürettiklerini kooperatif marifetiyle de pazara ulaştırmaya çalışıyorum.
Böyle bir Atakumlu kimliği oluşturmaya çalışıyorum. Hem de ben onların sorunlarından elini çekmeyen, bugüne kadar görmedikleri, alışmadıkları ama bundan sonraki süreçte örnek olabilecek bir belediye başkanı modeli oluşturmaya çalışıyorum. Belediyenin, belediye yöneticilerinin yetmez, belediye başkanı, belediye meclis üyeleri yetmez, belediye bürokratlarının o kentin yönetiminde, özellikle belediyenin müdürlerinin, belediye başkanlarının, yardımcılarının, bu kenti ben yönetiyorum. Benden sonra benim çocuklarım, benim babamın eseri bu kent diye kendilerini kendileriyle övünebilecekleri bir kent oluşumuna katkı sağlayın. Yani bir takım kurmaya çalışıyorum. Partisiyle ilgili değilim, kime oy verdiğiyle ilgili değilim, siyasi düşüncesiyle ilgili değilim. Atakum Partisi'nin neferi yapmaya çalışıyorum. Hiç yakamda rozet taşımıyorum ben. Samsun benim ne olduğumu, nasıl düşündüğümü, siyasi eğilimin ne olduğunu biliyor. Ama ben dün de öyleydim. Belediye başkanı olduktan sonra daha çok dikkat ediyorum. Parti kimliğimi falan taşımıyorum. Bu benim partimden vazgeçtiğim, onunla hesaplaşmayı falan çalıştığım ya da tereddütümün olduğundan kaynaklanmıyor. Ben kamu görevlisiyim, belediye başkanıyım. Herkes benim hizmet götürmekle sorumlu olduğum insanlar. Hepsi benim hemşerim. Hepsinin derdi benim derdim. Hani elim omzunda lafının altı ancak böyle dolar. Bunu belediye başkanının ya da belediye meclis üyelerinin şahıslarında uygulamak yetmez. Belediye bürokratlarında bunu taşımaya çalışıyorum. 2 yılda ancak oldu. Biraz zorlandılar. Ben de zorlandım, onlar da zorlandılar. Çünkü alışılmış bir belediye başkanlığı modeli değil bu. İşte geliyor mühendis bana, sen nasıl emredersen öyle yapayım diyor. Ben hukukçuyum. Evet, belediye başkanıyım, benim emrim yerine gelir ama ben hukukçuyum. Belki bir hukuki bir alanda yorum yapabilirim karşımdaki hukukçuya. Mühendise hayır, o yapacak. O diyecek, ben uygulayacağım. Ha belki benim yönetim anlayışım, oradan o mühendisten aldığım görüşü bir başka mühendise daha sorarım. Belki ikisi arasında fark varsa oradan ortalama bir akıl çıkarabilirim. O benim yönetim tekniğim ya da yönetim anlayışım. Ama mühendise yap bunu böyle, olmaz zaten. Bugüne kadar böyle olduğu için çarpık çırpık sokakları, çıkmaz sokakta dolu bir kent ortaya çıkmış. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ortak akıl, kurumsal akıl, kent kültürü ve en önemlisi altı çizilmesi gereken kent demokrasisi.